Evet, gecenin son mücadelesindeyiz. Başkale 2, Yeşilyayla Gençlik 0. Osman. Yerden pas Enes. Muhsin Enes Şeker sağ taraftan gelişiyor atak. Başkale Spor adına Enes çok sert vurdu uzaklardan dışarıya. Out. Out atışıyla hemen başlatmak istediler oyunu. Ön alan baskısı geldi. Başkale takımından top dışarıda, taç. Osman kullanacak taç atışını. Osman'ın ortası kafa. Karşıya da savunma. Yerden bir pas sağ taraftan Yeşilyayla Gençlik takımı rakip yarı sahaya geçiyor. Solda boşluk var. Yerden pas geriye. Yerleşti rakip yarı sahaya Yeşilyayla Gençlik takımı gol arıyor. Muhsin Enes Şeker'den diri savunma. Geriye riskli bir pas. Top kaybı geldi. Murat aldı topu ortada. Murat bıraktı sol tarafa Osman. Pası savunma arkası düşürdü, kaleci başarılı. Sol taraftan gelecek şimdi Yeşilyayla Gençlik takımı. Attı, gitmek istedi. Savunma dikkatli. Aman. Gökhan savunmada dikkatli. Gökhan'a yapılan hareket bir faul. Gökhan'a yapılan hareket faul. Karşıya da savunma, ters dokunuş. Korner.
Çek biraz, çek biraz. Gökhan abi adamını tut.
Orta geldi, kalecide kaldı.
Sen mi öğreteceksin bana, ben mi sana öğreteyim?
Tamam. Tamam Erkan abi, tamam.
Tamam hocam.
Efendim? Sen neredesin?
Tamam Erkan abi, tamam. Erkan abi tamam, Erkan abi. 2-0 skor. Başkale'nin 2-0'lık üstünlüğü var. Erkan abi tamam. Yüksek bir top çıktı savunma arkasına doğru. Karşılıyor savunma kafayla. Osman indirdi topu yere. Osman bıraktı sol tarafa. Tehlikeli geliyor Başkale takımı. Yerden bir pas Murat'a. Murat indi kaleye doğru. Ters bir dokunuş savunmadan korner. Osman Demir kullanacak korner atışını. Başkale takımının 2-0 üstünlüğü var. Osman direkt kaleye düşündü. Kaleye paralel dışarıya. Out.
Evet abi.
Out atışıyla oyun başladı. Yüksek bir top savunma arkasına. Kontrol. Şimdi tehlikeli geliyor. Yeşilyayla Gençlik takımının hata. Yerinde müdahale geldi savunmadan. Osman. Solda Murat top istiyor. Sağda Enes. Osman. Osman sıyrıldı rakibinden. Osman hala kendisinde. Bıraktı Murat'a. Murat dar açı vurdu, kaleci başarılı. Eliyle yüksek bir top gönderdi. Kafayla müthiş bir pas savunma arkasına. Tehlike var. Top ağlarda gol. 2-1. Çok iyi bir pas kafayla asisti yapıyor. Ve fark 1'e iniyor. 2-1. Ferhat'ın attığı gol. Başkale 2, Yeşilyayla Gençlik 1. Osman, gerçekten de güzel bir gol izledik Yeşilyayla Gençlik takımından. Osman kaleyi düşünebilir. Uzaklardan denedi kaleyi dışarıya. Out.
Haydi.
Ayağa paslar. Yerden pas sağ tarafa doğru. Temas etmeyen top kimseye dışarı gitti. Taç. Başkale takımı kendi yarı sahasından çıkacak şimdi. 2-1 üstünlükleri var. Muhsin Enes Şeker. Yerden pas ortaya. Sol taraftan gelecek. Başkale takımı. Pas içeriye. Murat orada yetişemedi. Tam Seyhan'ın toplarıydı bunlar. <laughs> Oyunu hemen başlattı Yeşilyayla Gençlik takımı. 2-1 üstün Başkale. Çıkamadılar. Osman kontrol. Osman vurdu dışarıya. Osman'ın ön alan baskısıyla kazandığı top vuruşu dışarıya gitti. Out atışıyla başlattı oyunu. Yeşilyayla Gençlik takımı şık bir çalım, topuna temas. Taç. Atak yönüne göre sağ kanattan taç kullanacak Yeşilyayla Gençlik takımı. Sol tarafa doğru bir pas.
Enes kaçırma arkayı.
Tekrar yüksek bir top savunma arkasına doğru kontrol. Topuna müdahale var. Taç. Hemen başlattı oyunu Yeşilyayla Gençlik takımı oyuncuları. Ama orada bir top kaybı daha yaşıyorlar. Başkale takımı dışarıya attı topu. Taç.
Gör abi, gör abi, arkanda adam.
Şık bir pas. Enes. Enes'in pası ortaya. Geliyor Başkale takımı. Sağ tarafa iyi bir pas. Tekrar içeriye doğru yükseltilen top. Kaleci çıktı kalesinden, anlaşmazlık orada. Kale boş. Sağ taraf vuruş dışarıya.
Kal abi, kal abi.
Geldi adam.
Top kaybı. Tehlikeli nokta. Ferhat girdi araya. Yeşilyayla Gençlik geliyor. Sağ tarafa doğru bir pas. Atak tehlikeli gelişiyor. Şimdi pas yerden içeriye doğru. Tehlike var. Sola açıldı. Kaleci çıkartıyor. Önemli bir fırsat. Korner. Yerden orta geçmedi. Yine geliyor Yeşilyayla Gençlik takımı. Son çizgi. Tehlike var. Dışarıya doğru bir pas. Önemli fırsatları cömertçe harcıyor Yeşilyayla Gençlik takımı. Başkale 2, Yeşilyayla Gençlik 1. Oyun başlangıcı kötü.
Gökhan abi yapış adama. Yapış.
Şimdi tehlikeli gelişiyor atak yine. Pas içeriye doğru. Hocam orada sakatlık var. Tamam. Osman. Osman yerden tekrar aldı. Müthiş bir 2'ye 1. Osman sola doğru deprese oldu. Pası geçmedi, savunma dikkatli. Şimdi karşı atak başlayabilir Yeşilyayla Gençlik adına. Topuna müdahale var. Açıldı top geriye doğru. Yeşilyayla Gençlik avantajı oynattı maçın hakemi. Hala Yeşilyayla Gençlik'te oyuncularda top. Pas verebilecek arkadaşı bulamadı. Döndü kalecisine. Baskı geldi kaleci. İyi bir pas. Sol tarafa. Şimdi Yeşilyayla Gençlik çıkacak kendi yarı sahasından. Tekrar sağ tarafa pas. 2-1 önde Başkale. Faul İlkan'daki düdük. Serbest vuruş kullanacak Yeşilyayla Gençlik. Yüksek bir top çıktı savunmanın arkasına. Karşılayan Gökhan savunmada. İndiği nokta. Başkale dikkatli bu dakikalarda savunmada. 2-1 üstünlüğü devam ediyor Yeşilyayla Gençlik karşısında. Uzaklardan bir vuruş dışarıya. Out. Hemen başlattılar oyunu. Gökhan. Onun pası savunma arkasına. Tehlike var. Bir dokunuş, müthiş kurtarış. Korner.
Bravo Gökhan abi, yapış adama. Adama yapış. Bravo abi.
Murat'tan önce topuna müdahale var. Taç.
Gel abi, gel abi biraz.
Enes doldurdu içeriye doğru. Kaleci ikinci hamle topu kontrol sağladı. Eliyle hemen başlattı oyunu. Sağ taraf.
Enes ortaya geç biraz.
Harika bir çalım izledik. Sağ taraftan tehlikeli geliyor. Atak taç atışıyla devam edecek. Yeşilyayla Gençlik takımın atağı, bir vuruş kaleci. Dönen top. Savunma dikkatli. Etkili geldi yine Yeşilyayla Gençlik takımı ama genç file bekçisinden önemli kurtarışlar var. Başkale takımında. Şimdi çıktılar rakip yarı sahaya. Osman. Osman sağ tarafa. Enes. Araya iyi bir pas düşüncesi geçmedi. Savunma dikkatli. Tekrar pas sol tarafa. Osman yerden Murat'ın arkasında. Eliyle yüksek bir top. Muhsin Enes Şeker. Osman yerden pas.
Ortayı gör.
Sağ tarafa Enes hareketlendi. Enes sert vurdu, gol. 3-1. Tam bir görev adamı Muhsin Enes Şeker.
Bravo Enes.
Sağ taraftan net ve düzgün vurdu. 3-1. İkinci yarıda Seyhan oyuna girer mi?
Girer.
Girer mi? Kesin mi?
Abi, evet.
<laughs> Yerden pas sağ tarafa. Tekrar ortaya. Geçiyorlar rakip yarı sahaya. Şimdi Yeşilyayla Gençlik'te oyuncular.
Gel gel Enes.
Solda boşluk var.
Tut Enes.
Atak devam etme eyleminde. Şık hareketler. Çok klas hareketler. Yerde penaltı. Gökhan'ın yaptığı hareket beyaz noktada maçın hakemi. Penaltı. Atahan topun gerisinde. Atahan kalede, kaleci dikkatli. Atahan vurdu, dışarı attı.
Gökhan abi biraz daha sakin.
Atahan dışarı attı. İkinci yarı görüşürüz.